Evet, Lisp videoları, Doktor Racket videolarıyla devam ediyoruz. Ee, bu videoda ağaçlarla ilgili biraz uygulama yapmaya çalışacağım. Bir tane basit uygulama yazmaya çalışacağım. Ee, amacımız ağaçlar üzerinde dolaşmayı anlatmak. Bu videodan sonra da e, ilk ödevimizi vermeye çalışacağım. O, o ödevi nasıl yapacağımızı anlatacağım. Git, GitHub hesabımız var. GitHub üzerinden e, ödevi de açtım. E, orada yapay zeka grubu altında ödevi de yazıp gönderebilirsiniz. Ödevimiz de basit bir şey aslında. Yapay zekanın teorik kısmında gördüğümüz arama algoritmalarıyla başlıyoruz. Ee, ilk gördüğümüz e, örneklerden birisi hatırlarsanız e, e, Breadth First Search, Depth First Search, Depth Limited Search algoritmalarıyla bunları yazmanızı isteyeceğiz. E, sonrasında da e, buradan da çözümünü de açıklarım e, bir vakit sonra e, böyle devam ederiz. Şimdi e, ağaçlar üzerinde ufak bir uygulama yapalım e, ve traverse'ü, ağaç üzerinde dolaşma e, yapısını bir kere daha tekrarlamış olalım ki konu tam olarak otursun. E, böyle bir ağaç tanımı verilmiş bize. Yapı olarak baktığınızda işte ağacın root'u, E, ağacın root'u burada pardon. E, bunun root'un solundakiler ve sağındakiler şeklinde gidiyor. İşte solundakinin solunda ve sağındaki şeklinde gidiyor. Yani yapıyı şöyle buraya yazacak olursak e, şey olarak e, node, left, right sırasıyla gidiyor. Yani önce node, sonra solundaki, sonra sağındaki. E, projemiz şu. İsterseniz siz kendiniz yapmayı deneyin. Çözümünü e, sonra e, bu videoyu izleyerek kontrol edersiniz nasıl yapıldığını. E, sorumuz şu: ağaçtaki en büyük sayıyı bulan kodu yazmak. Yani e, ağacı dolaşacağız. E, ağaçtaki en büyük sayı şu anda elli üç ama bu root'ta tabii root'ta olmak zorunda değil. Herhangi bir yerde olabilirdi. Dolayısıyla bütün ağaçtaki düğümlere bakmamız lazım. Ve bu düğümler arasından en büyük olanını bulup e, çıkarmamız lazım. E, nasıl yapabiliriz? Şimdi öncelikle tabii burada bir sıkıntımız var. Ee, şöyle bir tane yazmaya çalışalım. E, takıldığımız noktaları anlayalım. Tabii bu işi böyle sistematik bir şekilde adım adım anlayarak gitmemiz lazım. Yoksa ben çözümü size verip çözümü budur deyip geçebilirdim. O hoş bir çözüm olmaz. Şöyle yapacağım. En büyük diyelim e, fonksiyonumuza. Bir tane liste alacak. E, ağaç diyelim. Bir tane ağaç alacak. E, ve bu ağacın içindeki en büyük sayıyı bulmasını istiyoruz. Şimdi bu e, dolaşma sırasında şunun farkına varmak lazım. Biz sürekli karşılaştırma yapacağız ve bu karşılaştırma sırasında e, bir ağaç üç parçadan oluşuyor. Node, left ve right. Aslında bizim istediğimiz şey şu. Ağaçta node'la, left'le, right'la e, ağacın değerlerini karşılaştırıp bunlardan en büyüğünü sonuç olarak döndürebilmek. Yani aslında şunu diyeceğim. En büyük, mesela E B diyelim bu fonksiyonu en büyüğü kullandık. E, en büyük ağaç için en büyük olan bu. E B fonksiyonumuz olacak. E, node'u alacak, left'i alacak, right'ı alacak ve bunlardan en büyük değeri döndürecek. Tamam. E, ve bu devam edecek. Yani aslında left'in en büyüğünü bul. Left'te bir en, e, ağaç ya, şöyle en büyük diyelim.
E, ve bir de right'ın en büyüğünü bul. En büyük right. Şimdi şöyle değil mi? Sonuçta e, left'in en büyük değeri gelecek bize. Solumuzda ne varsa o ağacın en büyük sayısı bir tane sayı olarak gelecek. Right'ın en büyüğü gelecek. O ağacın en büyük sayısı bir tane sayı gelecek. Node değerimiz de var. O da var. Dolayısıyla bunlardan en büyük değeri döndür olacak. Şimdi dolayısıyla bizim bu ağaçta dolaşırken e, bir defa node'u left'i right'ı almamız lazım. Bir de en büyük fonksiyonunu almamız lazım. Sonrası kolay. Peki nasıl yapabiliriz? Ağacın e, node'unu aldıran, yani buna head, e, şey root diyelim veya e, kökü diyelim, e, başı diyelim, ilk elemanı diyelim. Nedir? E, node şöyle define define node e, ağaç dediğiniz zaman şu ağacın en e, başındaki eleman nedir? Head'ini almak, listenin ilk elemanını almak istiyoruz. Dolayısıyla döndüreceğimiz şey head ağaç. Ağacın başını al. Bazı arkadaşlar e, teachback olarak e, language altında et, pardon teachback demişim. Cancel diyeyim. Language altında, choose language altında advanced e, student'ı seçerlerse, farklı şey seçerlerse farklı şey görebilirler. E, aynı şekilde gideriz. Head olmayan arkadaşlar da, kullanamayan arkadaşlar da burada e, car'ı kullanacaklar. Car. Bir de C D R var biliyorsunuz ama burada head car demek, C D R rest demek. Onları anlatmıştık. Peki define e, sol, solunu alalım. Madem şey yazıyoruz. Sol ağaç diyeyim. Ben şu klavyeyi bir öyle bir böyle yapınca karıştırıyorum. Ee, şöyle yapayım. Şimdi solu ne olacak? Car. Burada car'lı yazalım. Yani head de yazabilirsiniz. Aynı şey olur. Ağacın geri kalan elemanının ilk elemanını al. Sonra define sağ. Ağacın sağındaki değer nedir? Car, C D R, C D R, ağaç. Yani ağaç e, elemanında bakın car şu liste ya, bu listenin kaç tane elemanı var? Şu e, üstteki listenin üç tane elemanı var. Birinci sayı, sonra bakın şu ikinci eleman solundaki, şu da üçüncü eleman. Dolayısıyla ağacın başını döndüren şey head. Ağacın ikinci elemanını döndüren, yani solunu döndüren şey rest'in car'ı. Üçüncü elemanı döndüren şey ise C D R'ın C D R'ının, yani C D R dediğinizde şöyle bir liste gelecek. Bunun bir daha C D R dediğinizde şöyle bir liste gelecek. Onun car'ı, car elemanı. Peki en büyük değeri nasıl alırsınız? üç tane sayı verildiğinde, bakın bunu ayrıca bir soru olarak da çözebilirsiniz. üç sayı verildiğinde üç sayıdan en büyüğü döndüren fonksiyonu yazınız. Yazalım. Define E B üç diyeyim. üç sayının en büyüğü olsun. A, B, C. üç tane sayı aldım. Bunlardan en büyüğünü nasıl döndürürüm? Ben şöyle e, yapmak seviyorum bunu. E, yani bunu farklı şekillerde yazabilirsiniz ama öncelikle E B iki diye bir fonksiyon yazacağım. İki tane sayıyı alacak ve bunlardan en büyüğünü döndürecek. Bunu yazmak çok kolay değil mi? If A büyüktür B ise A'yı döndür, değilse B'yi döndür. Yani iki sayı alıyoruz. Aldığımız sayılardan, e, tabii bu büyüktürü böyle yazamıyoruz. Şöyle yazacağız. Büyüktür A, B ise e, A'yı döndür, değilse B'yi döndür. E, şimdi bu elimizde iki sayıdan büyüğünü döndüren bir fonksiyon varsa üç sayıdan büyüğünü döndürmek de mümkün. Nasıl yazabilirim? E B iki diyeceğim. E, iki sayıdan büyüğünü döndür. E B iki bir daha. A ve B'ye bak. A ve B'den en büyüğü burada getir.
E B iki A ve C'ye bak. A ve C'den en büyüğü burada getir. Yani bakın A ile B'yi karşılaştır, en büyüğünü getir. A ile C'yi karşılaştır, en büyüğünü getir. Sonra bu mesela buradan diyelim en büyük A geldi. Ee, buradan da en büyük diyelim ki C geldi. Sonra A ile C'yi karşılaştırmış oluyor. Veya buradan en büyük B geldi. Yani bütün mesela ikisinde de ortak bir tane terim olması. Burada B'leri de ortak yapabilirdiniz mesela. Şu da olabilirdi. Bu da olabilirdi. Veya C'yi buraya koyabilirdiniz. Bütün mesele ortak bir sayının olması. Peki şimdi elimizde üç tane sayının en büyüğünü karşılaştıran bir fonksiyon var. Dolayısıyla şurada E B üç diyeceğim. En büyük bu üç sayıdan en büyüğünü getir. Ve burada node'u almak için e, kullanacağım şey ne? Şu node ağaç, node ağaç. Ağacın node değerini al. Sonra en büyük left'ini almam lazım. Yani sol ağaç diyeceğim. Ağacın sol değerini al. Yani şöyle e, yazayım. E, şunu sileyim. Sonra sağını alacağım. En büyük R değil de yani artık sağ ağaç olacak. Tamam. Şimdi bakın ne yaptı? Bu E B üç. Elimizde olan sayı şu an baktığımız node. Bunun solundaki ve sağındaki değerlerden en büyüğünü alacak. Bakalım çalışıyor mu? En büyük my tree. Ağacın en büyük değerini döndür. Ağaçtaki en büyük değeri döndür. Run diyelim şöyle. Yani head zaten tanımlıymış. Pardon, o benim hatam oldu. Ee, kar, kar. Ee, head and tail değil. First and rest. First ve rest de kullanabilirdiniz. Neyse, çok önemli değil. Ee, expect pair given, evet, neden oldu? Ha, şimdi burada tabii bir sıkıntımız daha var. O da bitiş durumunu yazmadık. Recursive kod yazınca bitiş durumunu yazmak lazım. Şayet burada kontrol ediyoruz. If empty ise ağaç, ağaç empty ise e, o zaman ne döndüreceğiz? En büyük sayı nedir? Ağaçtaki empty ise ağaç en büyük en, en büyük sayımız nedir? Sıfırdır. Sıfır döndür. Bunun dışındaki değerler için en büyüğü kontrol et. İsterseniz farklı değerler kullanabilirsiniz. Ağaçta, ağaç boşsa ne döndüreceği ile ilgili. Ee, burada eksi sonsuz gibi bir şey koy-, koymanız gerekiyor ki ağaçtaki diğer değerlerle çakışmasın. Çalıştıralım. Bakın elli üç olarak buldu. E, listedeki en büyük değer elli üç. Mesela şuraya yüz on yedi yapsaydım bakalım bulabiliyor mu? Sağdaki değeri bulabiliyor mu? yüz on yediyi buldu. dört yüz koyalım. Çalıştır diyelim şöyle. Evet, dört yüz olarak buldu. Yani ağaçta istediğiniz bir yere istediğiniz bir sayıyı yerleştirebilirsiniz. O yerleştirmiş olduğunuz sayıyı bulup döndürüyor, e, şeyimiz, e, kodumuz. Şimdi şöyle yapalım. E, bir tane, e, şeyi açayım ben. GitHub hesabımızı açayım.
GitHub bilgisayar kavramları diye gireyim. Şimdi girdiğinizde burada yapay zeka diye bir kısım var. E, yapay zekaya girerseniz burada e, projelerimiz var. Şöyle projeler diyelim. Bakın burada ben tanımlarını yazdım bunların. Mesela e, Breadth First Search, yayılım öncelikli. Depth First Search, e, ikili ağaçta tabii şu an düşünüyoruz. Şunlar ikili ağaç olarak ben size anlattım. Bu yapı binary tree yapısı. E, normalde daha fazla tree olsa, da, tree'nin daha fazla ağacı olsa şurada bir liste olacak. Yani null değerler değil, yani bir tane null olacak. Onun altında çocuk yok demek. Yani şunu demek istiyorum. Buradaki ağaç tanımını bir önceki videoda anlatmıştık ama şöyle diyelim. N-ary tree, K-ary tree, işte bu değişik şeylerde kullanılan n tane çocuğu veya k tane çocuğu olan e, kitaplar farklı terminoloji kullanabilirler. List mesela diyeceksiniz. İşte e, tepedeki sayı mesela kırk. E, bu, bunun altında diyelim bir tane liste olacak. Mesela otuz, yirmi, on böyle giden bir şey. E, veya şöyle olacak, otuz olacak. otuzun altındaki çocuk sayı çocukları olacak mesela list. E, on ile yirmi olsun. E, binary tree'ye gidiyor. Başka bir sayı daha ekleyeyim. kırk olsun. Ve bir tane daha liste olacak. yirmi ile on olsun. Bunlar da liste olacak. Böyle bir yapı olacak. Yani her düğümdeki değer ve o düğümün çocukları, çocuklarının e, listesi. E, bir listenin içinde bir sayı olabilir veya çocuk e, bir liste olabilir. E, listenin içinde liste varsa, e, ilk başta sayı yoksa o o zaman e, şey demektir. E, ne denir? E, null demektir. E, sayı yoksa e, null, e, empty liste. Şayet e, liste varsa daha fazla çocuğu var demektir. Oraya devam edeceğiz demektir. Buna benzer bir yapı. Tabii biz e, ben size şu an binary anlattığım için binary üzerinde bu sorular var. Zaten kodu da burada verdim. Zaten şurada da aşağıda da ben onun örnek çalışmasını da yapmıştım burada. Ee, burada işte B F S my tree diyeceksiniz. yirmi dört dediğinizde sıfır. Çünkü o ağaçta yirmi dört yok. Yoksa sıfır döndürecek. Varsa dört döndürecek mesela buldu. Veya işte D F S, Depth First Search veya Depth Limited Search. Son parametre limitin boyutunu belirtiyor. Onu yazacak şekilde yazarsınız bu kodu. GitHub üzerinden de isterseniz yüklersiniz. O kodlara vakit buldukça bakmaya çalışıyorum. İsterseniz de kendiniz için yazarsınız, öğrenmiş olursunuz. Amacımız zaten öğrenmiş olmak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese başarılar diliyorum.